Yani bu iki unsur
Sağ olasın.
O teklifle
Doktorum, sağ olasın.
Evet Serdar Bey, nasılsınız?
Önce bir şikayetini artık.
Ma burada hani şu.
Öncelikle e, zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bu yoğun zamanda ve sizlerin üzerinden de sağlık çalışanlarına ama özellikle e, hemşirelere e, bir kez daha teşekkür etmek lazım halk adına. Çok sıkıntılı bir dönem, e, çok zor bir dönem. Hepiniz risk altında elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Sayınızı artırmıştık ama böyle bir salgın durumuyla karşı karşıya kalınacağını da bilmeden o günkü koşullarda ihtiyaç olanı verebildiğimiz kadarını vermiştik. Şimdi herhalde çok daha fazla ihtiyaç var. Ama e, sağ olsun hükümetimiz de bu ihtiyacı gidereceğine filanca kişinin kızını, oğlunu işe alayım diyerek hemşire, hasta bakıcıya yönelmek yerine e, başka başka istihdamlar yaptı. Bu sıkıntıyı da görmezlikten geldi. Üzücü bir durum ama yük yine sizin sırtınızda. Sizlere kolay gelsin diyelim. Her gün bir karar değişir, her gün değil artık, her saat bir karar değişikliğiyle akıl sağlığımız da bozuluyor. Ee, sosyal patlamalar giderek böyle kapımızı çalmaya başladı. Ve hala da e, yaşanan sorunlara eğilmek yerine e, seçim gayresiyle hepimiz, onlar başta olmak üzere dolaşıyoruz. Ben bugün biraz sizin sorunlarınızı dinlemeye geldim aslında. Çünkü bağırmamak için, e, laf söylememek için zor tutuyorum kendimi hükümete yönelik. Hiç olmazsa bağıracaksak bir işe yarasın. Biraz sizin şu dönemde ve önümüzdeki daha da zorlaşacağı görülen süreçte ne eksiğiniz var, ne sıkıntınız var, onları duyarsam bağırmaya başladığımda hiç olmazsa bir işe yarar belki. Yani gerçekten e, gittiğimiz her yerde gördüğüm isyan, yapılanlara yönelik isyan, tepki Bizim neredeyse hükümeti korur pozisyonu alıp aman arkadaşlar yavaşlayın deme noktasına getiriyor. Ama biliyoruz ki aman arkadaşlar yavaş demekle olmuyor. Esas söylememiz gereken sanırım hadi be arkadaşlar beceremiyorsunuz, çekilin, başka bir formül bulalım noktasına getirdi işi. Üzülüyorum ama durum bu. Yani bu ülkenin Cumhurbaşkanı seçimi önemli, evet, ama sağlık, geçim meselesi çok daha önemli noktaya geldi. Ne karar üretilecekse üretilsin ama bellidir ki bu beceriksizlikle, bu hükümetle bir yere varmamız mümkün olmayacak. Daha beter e, kötüye doğru bir gidiş devam edecek. Onun için onlara da çağrım. Ne karar alacaklarsa alsınlar, bir an önce seçimle ilgili dönelim, e, bu beceriksizlikten nasıl kurtuluruz meselesini mecliste masaya yatıralım. Ee, başka bir formül bulalım. Çünkü her şeyden daha önemli bir noktaya gidiyor. İcraatlar, icraatsızlıkları ve yanlış icraatları nedeniyle ülkenin geldiği durum. Teşekkür ederim e, vakit ayırdığınız için. Bugün
Zamanda bizi düşünüp buraya kadar gelip e, sorunlarımızı dinlemek adına e, gerçekleştirdiğiniz ziyaret için çok teşekkür ederim. Bu bizim için çok anlamlıdır. E, malumunuzdur, e, yaklaşık yedi ay gibi bir süredir e, tüm dünyayı etkisi altına alan bu virüsle biz de birebir e, mücadele etmekteyiz. E, birçok sorunla karşı karşıya kaldık. E, her bir sorun için kendi içimizde gerekse ilgili hükümet temsilcileriyle birlikte çözüm arayışlarına girdik. E, kimisini açtık, kimisinde başarısız olduk. Kimi sorunu kendi içimizde, kendi başımıza çözerek e, bugünlere geldik. Dolayısıyla e, her geçen gün artan salgında karşı karşıya kaldığımız sorunlar da bunlarla birlikte büyümeye başladı. En temel sorunlarımızdan bir tanesi ki zaten normal şartlarda bile personel eksikliğimiz vardı. E, ve vaktiyle sizinle yaptığımız istişareler neticesinde gerçekleştirdiğimiz istihdam eğer olmamış olsaydı bugün yedi aylık gösterdiğimiz e, başarı belki de sağlanamayacaktı. Çünkü korona olmadan bile yaşadığımız eksiklik tamamen yaptığımız e, iyi diyalog, iyi diplomasi ve birbirimizi iyi anlayarak, özellikle Serdar Bey'in bu konuda e, bir takım e, farklı tepkiler, olumsuz görüşler olmasına rağmen bana göre takdir ettiğim bir yöntem de Sivil toplum örgütlerini aynı zamanda da konjonktürü çok iyi değerlendirerek her şeye rağmen yapmış olduğu istihdam sayesinde yedi aydır biz direnmekteyiz. Aksi halde biz bu aylara gelemeden çok güç durumlara düşebilirdik. O yüzden ayrıca bu konuda bir kez daha teşekkürü ben bir borç bilirim.